Nasılsınız?
Sağ olun, siz.
Sağ olun. Sizi gördük daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanı, bu görmüş olduğunuz vestiyer takımı Macaristan Devleti'nin Atatürk'e bir hediyesidir.
Hediyesi.
Sayın Cumhurbaşkanı, Atatürk bu evde on bir yaş-, yıl yaşıyor. bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz otuz iki yılları arasında bu evde yaşıyor. bin dokuz yüz otuz iki yılının Haziran ayında karşıda görmüş olduğunuz Pembe Köşk'e taşınıyor Sayın Cumhurbaşkanı. İçinde bulunduğumuz bölüm rüzgarlık. Yapıya bin dokuz yüz yirmi üç ve yirmi dört yıllarında yapılan genişletme çalışmaları sırasında ekleniyor Sayın Cumhurbaşkanı. Su ve rüzgarı kesmesi açısından buranın yapıya eklenildiği düşünülmektedir Sayın Cumhurbaşkanı. Burası da giriş holü. Bal döneminde evin günlük yaşam alanı burasıymış. Evin yemek yeme, e, işlevini burası üstleniyormuş. Daha sonra genişletme çalışmaları sırasında burası konukların ilgili bölümlere alınmadan önce beklemeye alındığı giriş holüne dönüştürülmüştür Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı, burada bin dokuz yüz on iki yılında Trablusgarp'ta Atatürk'ün Fuat Bulca ile çektirdiği bir fotoğrafını görmektesiniz. Yine burada
Murat Bey, ne diyorlar bize? Libya'ya niye gidiyorsunuz? Diyenler kim? Malum tabii. Bak gitmiş işte.
Hepsi gitmiş. Yani Cumhuriyet'in kurucu kadrosu Libya'dadır. Çünkü Enver Paşa dahil.
Hala konuşuyorlar ya.
Libya'dadır. Evet, Libya'dadır.
arkadaşlarıyla çektirmiş olduğu bir fotoğrafını görmektesiniz. Cevizden yapılmış çerçevesi Sayın Cumhurbaşkanım.
Oo.
Bu kısım bir de ilk bölümünden olduğu için eklemeye göre biraz daha yaşlı bir bina ve bir takım statik sorunları da vardı.
Şey hepsi. Burayı ben şeyler Fahri.
Onlar da giderildi.
Cumhurbaşkanı giderdi.
Efendim,
Gramofon odası da
Atatürk'ün sevdiği, dinlediği radyo galiba, değil mi?
arkadaşlarımızın bir, bir sürprizi var arkadaşlarımızın, onu hazırlamıştık.
Ha.
Bir servisi yanında not defterleri ve kalemler bulunuyor Sayın Cumhurbaşkanım. Bu not defterleri ve kalemlerden buranın bir yemek sofrasından çok bir toplantı, bir çalışma, bir fikir sofrası olduğunu anlıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ne sofrası oldu?
Fikir.
İki.
Şu güzel
Atatürk.
yönetimdir. Ee, önce burayı hediye etmişler. Güzel fiyatla satmış hazineyi. Evet. Satmış fakat ellide Menderes gelince bir tuhaflık var bu işte demiş.
Sayın Cumhurbaşkanı, burası ülkemizde göreve başlayan büyükelçilerin ataya güven mektuplarını sundukları elçi kabul salonu olarak kullanılmıştır.
Burası.
Evet Sayın Cumhurbaşkanı. Sol tarafta sedef kakma çalışma takımı yer alıyor Sayın Cumhurbaşkanım. Karşıdaki dolabıyla birlikte bu takımın hepsi Mısır Hıdivi Abbas Hilmi Paşa'nın Atatürk'e bir hediyesidir Sayın Cumhurbaşkanım.